Değil. Bence çok çok iyi yapmışsınız. Buranın tabii restorasyonu çok pahalı.
Biraz bekleteceğiz. Bir dakika başkanım.
Olur olur, olur tabii ki. Tabii ki Sayın Rektörüm. Tabii ki Sayın Rektörüm. Ee, belki Osman Hocam benden sonra da siz bir e, bilim kurulu adı. Ulusal Kan Temini Projesi e, yirmi yıl önce başladı. E, o dönemlerde senede e, üç yüz bin, üç yüz kırk bin civarında e, bir kan e, alıyordu zaten Türk Kızılay. Ama o dönemde alınan e, projeyle e, diyelim başlatılan güvenli kan temini projesiyle bir ulusal kan bankacılığı sistemine geçmeyi hedefledik. E, bu zorlu bir yolculuktu. Bu zorlu yolculukta e, yine çok kıymetli e, akademisyenlerimiz, hocalarımız hem eğitimlerde hem sistemlerin doğru bir şekilde kurgulanmasında, akredite edilmesinde, kalitenin sağlanmasında, e, o dönemler için e, yeni sayılan, şimdi artık e, N A T olmadan olmaz dediğimiz en yeni teknolojilerin, e, test yöntemlerinin kurgulanmasında e, bizlerin hep yanında oldular. Ee, ve onlar sayesinde bugün e, biz bütün dünyada, hocalarımız da bunu söyleyeceklerdir, bütün dünyada ulusal kan temini programımızla e, akademik camiada övünerek biz en e, ileri teknolojiyle en doğru testleri, yeni testleri yaparak ulusal kan bankacılığını yürütüyoruz. E, bugün geldiğimiz noktada geçen sene iki milyon sekiz yüz bin e, kan e, bağışıyla bütün ihtiyacın, Türkiye'nin ihtiyacının yüzde doksan yedisini karşılayan bir programdan bahsediyoruz. Sonra tabii devreye TÜRKÖK girdi. E, TÜRKÖK e, başladığında bir hayaldi. E, o zamanlar e, tabii küçük çocuklar, ilerlemiş annelerimiz, babalarımız lösemi nedeniyle kök hücre arıyorlar, eşleşiyor, eşleşmiyor. Çok büyük bir aslında hocalarımız bizlerden çok daha iyi bilir. Bugün e, bir milyon yüz yetmiş yedi bin beş yüz kırk üç kök hücre bağışçısının verisi elimizde. Bu çok büyük bir başarı. Bu şu anlama geliyor. Artık birinin babası, birinin annesi, birinin çocuğu bir kök hücreye ihtiyaç bulduğu, duyduğu zaman eşleşebilmesi ve çok kısa sürede aslında çaresinin bulunması bizler için mümkün. E, ve bu programı da Sağlık Bakanlığımızla birlikte burada bulunan hocalarımız aslında Kızılay, Sağlık Bakanlığı çok kıymetli hocalarımız birlikte planladılar. Dolayısıyla biz bugün bir araya gelmedik aslında. Biz bu sürecin başından beri çok kıymetli hocalarımızla beraberiz. E, ama bugün yeniden e, yeni hedefler için e, Planlamalar yapacağımız, konuşacağımız, size kısa sürede müjdelerle geleceğimiz bir yeni dönemin aslında başlangıcı olacak. Biz e, Türkiye olarak e, bir araya geldiğimiz zaman, el birliği yaptığımız zaman e, dünyanın hiçbir ülkesi bizimle yarışamaz. Ben buna hep inandım. Hocam da hep inandı. E, hocalarımız da hep inandı. Kızılay'ımız hep inandı. Biz Kızılay olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dünyada hangi yenilik varsa, hangi yeni teknoloji varsa, özellikle de kan bankacılığı alanında, özellikle de kanla alakalı e, tedavi yöntemleriyle alakalı Kızılay olarak bunun içinde e, oluyoruz. E, çok güzel projelerimiz var dediğimiz gibi olmaya devam edeceğiz. Ama bunu yaparken her zaman akademisyenlerimizle, hocalarımızla beraber bilimin ışığında e, ve e, fikir birliği yaparak yapmaya devam edeceğiz. Savaş, seferberlik, ambargo, her şeyi yaşadığımız bir dünyadayız bugün artık. E, biliyorsunuz kan olmadan e, zaten ne ameliyat oluyor, ne yaşam oluyor. E, burada biz e, kendi kan torbalarımızı, yani üç milyon adet kan torbasını e, üretecek şekilde kan torbası fabrikası kurmak üzere yola çıktık. Temelimizi attık ama sizlere kan torbasının açılışını inşallah e, yine değerli bilim kurulumuzla beraber şöyle hızlı bir şekilde bir senenin içinde toparlayıp açılışında e, gösterelim istedik. E, ama arka planda e, her şeyimiz hazır. E, gelecek sene Ocak Şubat gibi içinde makinelerin olduğu, validasyonun başladığı bir e, fabrikanın inşallah kurdelesini kesmek nasip olur. Ee, yine plazma fraksinasyonuyla alakalı da e, çalışmalarımız devam ediyor. E, kanın içinde zaten çok kıymetli e, vatandaşlarımızın bize emanet ettiği kanın içindeki e, proteinlerden de biz albümin, immünoglobulin gibi o proteinleri de e, tedavi aracına dönüştürebilecek teknolojileri ülkemize getirme, çok kıymetli bilim kurulumuzla beraber e, o sistemi kurma e, üzerinde de e, çalışıyoruz.